Merhabalar benim güzel ailem. Aileme yeni katılanlar hepiniz Hacer'le Kahve Falı kanalıma hoş geldiniz. İnşallah sağlığınız, saatiniz yerindedir. Evet arkadaşlar, dinleyenler için fincanımı kapattım. Sizler de isteklerinizde, niyetlerinizde bulunun. Bakalım fincan neler söyleyecek. Hep beraber dinleyelim. Emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip YouTube kanalıma abone olmayı, bununla birlikte ufak da olsa yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler. Arkadaşlar geçen genel bakımımda söylemiştim. Eğer ki doğum saatinizi bilmiyorsanız video çekeceğim demiştim. Evet, ilerleyen günlerde bunu görsel olarak bir tane bakımın önüne ya da arkasına videoya ekleyeceğim. Nasıl yapacağınızı daha sonra doğum saatinizi öğrendikten sonra zaten yükselen burcunuzu öğrenmek için herhangi bir arama motorundan girebilip bakabilirsiniz. Onu da detaylı anlatırım. Evet, hadi o zaman bakımımıza geçelim. Evet sevgili dinleyen, içinde biriktirdiklerin artık dışarıya doğru patlıyor. Çünkü sen sabrede ede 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 çözüme gitmeyince olaylar biraz agresif ve sinirli olmaya başlamışsın. O kadar çok haklı olduğun konu var ki. Şimdi şurada şunu göstermek istiyorum, göreceksin. Beşli bir vakitte aklında yapmak istediğin bir olay var. Sana ne kadar ay bunu yapmazsan yapamazsın, kötü yorum yapıp kötü destek olmak gibi bir ne diyeyim sana işleri olsa da sen onları takmayacaksın. Ayın 5'e, 15'e, 25'e beşli bir vakitte bunu hayatına sokacaksın. Çok fazla çevrenden insanı temizlemişsin ama bir yandan temizliyorsun, bir yandan gerçek yüzlerini görüyorsun. Gözünden çok fazla insan düşmüş. Bu yüzden kendinde çok fazla suç bulmuşsun. Ki dışarıda kalanlar kaldıklarıyla yetinecekler. Senin hayatında yeni başlangıçlar olmalı. Kendince çok fazla kaybım var. Gözyaşlarım var. Sinir ve strese dönmüş artık birçok şey. Gözyaşların, ayrılık, sıkıntı, gerilimli ilişkiler ve bu seni olumsuzluğa götürmüş. Kolay kolay duyguların geçip gidecek diyemem. Ama dediğim gibi birazcık daha beklemen lazım. Hayatında yapmak istediğin, yapacağın girişimlerde uzun vadeli planlar seni olumlu sonuçlara götürür. Birazcık beklemen lazım. Geçmişi bir türlü hayatından atamıyorsun. Uykusuz gecelerin, tedirgin hallerin, ya böyle el üstünde tutmuşsun birilerine, bildiğin kucaklayıp kucaklayıp sıkıntıdan almışsın. Bunlar da artık yüz bulmuşlar hayatında, öyle diyeyim.
Hemen şurada 9 rakamını göstermek istiyorum. Göreceksin. 9'lu bir vakitte, tamam mı? Korkuların üzerine gideceksin. Dediğim gibi uzun vadeli planlar yaptığında hayatın artık kırılıyor. O kötü dönemden iyi döneme geçiyorsun. Ya bildiğin seni koruyormuş gibi gözüküp çevrende aslında kendilerinin güç gösterisi, ego gösterisi yaptıklarının farkında değiller. Aslında senin iyiliğin için değil, senin bir maşa olarak kullanıyorlar diyelim. Sen bunun belki farkındasın, belki farkında değilsin. Kendi gövde gösterilerini yapıyorlar. Kendi güçlerinin gösterisini yapıyorlar. Kalabalık ortamlara gireceksin. Yoğun bir süreç seni bekliyor. Aktif olduğun bir süreç seni bekliyor. Bir yandan içine kapanıp bir yandan da iyi bir zaman dilimine girmek istiyorsun. Evet, sabrınla, bak uzun vadeli sabrınla bir şeyler istediğin o olay birleştiğinde, emeklerin birleştiğinde iyi bir süreç başlıyor senin için. Yeni bir döneme giriyorsun. Hayatında olumsuzluğun bittiği, olumlu bir döneme doğru ilerlediğin süreç ne zaman göreceksin? İki rakamı çok belirgin değil, üç rakamı belirgin. 23 gün içerisinde güzel şeyler olacak hayatında. Ha dur ben bir sayayım. 1, 2, 3. Hayır, bu şekilde değil. Hayatını devam ettirmelisin zaten. 23 gün içerisinde yeni bir döneme, kötü, sıkıntılı dönemden iyi döneme geçiyorsun. Ben bunu sana söyleyeyim. Yeni çevre edinebilirsin. Yeni insanlarla tanışıp bir araya gelebilirsin. Bak kendin artık o geçmişten bir an önce sıyrılıp iyi bir döneme girdiğinde fark edeceksin. Göreceksin kocaman beşli bir vakti. Beşli bir vakitte aşk, sevgi olarak da artık yeniden. Bak bunları yine söylüyorum, yine söylüyorum. Uzun bir vadede düşünmelisin. Beşli bir vakitte hayatın artık düzene girecek gördüğün üzere. Aşk, sevgi olarak sen zaten aşk, sevgi olarak yani lay lay lom değil, ciddi adımlarla, ciddi şekilde karşındaki insanla aynı duyguları paylaşarak ilerlemek istiyorsun. Birçok konuda olduğu gibi bu konuda da haklısın. Ama bazen çevrene olmamış olayları ya da hayallerini ya da planlarını söylememekte fayda var. İyi ya da kötü sana negatif enerji yayıyorlar. Sen de bu şekilde negatif düşünüyorsun. Çünkü bazen gerçekleri görmüyorsun. Hayallerin çok fazla ağır basıyor. Beklentilerin yüksek olduğu için. Sevdiğin birinden o kadar çok beklentini yüksek tutuyorsun. Umduğun gibi olmayınca hayallerin suya düşmüş gibi geliyor. Ama öyle değil. Kimden ne beklentin varsa birer birer, yavaş yavaş, sağlam sağlam olmalı ki yani ay ben yıkıldım, üzüldüm diye düşünme.
Seni kendine rakip olarak görenler var. Sıkıntını alıp bir kenara atmak istiyorsun. Çok istiyorsun hem de. Ama bazen kendini onca karanlığın içinde sadece tek kalmış, yapayalnız hissediyorsun. Gerçekten rakiplerine, seni rakip, yani nasıl diyeyim sana, karşısına bir engel, bir sıkıntı olarak gören insanlara dikkat et. İş, kariyer, çevre olarak ya bunu da ayağımızın altından çeksek çok iyi olur. Seni bu şekilde hani düşünenleri aslında sen de az çok biliyorsun. Dediğim gibi uzak durmakta ve yani olabildiğince hayatının dışında kalmalarında iyi şeyler olacak. Ne kadar uzak o kadar iyi. Tabağımızdaki sıkıntıları keşke böyle aktığı gibi hızlıca aksak. Evet, ikili ilişkilerde yeni başlangıçlara doğru gitmek istiyorsun. Hayatına yeni birini alıp yeni bir başlangıç yapabilirsin. Yaşadığın ayrılıklar, dediğim gibi uzun vadeli planlar yapmalısın. Sıkıntılar geri planda kaldığında daha çok rahatlayıp daha çok mutlu olacaksın artık. Yani ben mutluluğu istiyorum diyorsun. Sevdiklerine bir araya gelebilirsin. Düğün olur, nişan olur, koşuşturma, görüşme ama gülüp eğleneceğin güzel bir süreçten bahsediyorum. Zaten çevren gitgide bir yandan azaltsan da insanları bir yandan da kalabalıklaşıyor. İsteklerinin, dileklerinin önü açık ama bir yandan da hevessizliklerin ya da yarım bırakmaların yüzünden bu isteklerin, dileklerin olmuyor. Bunu sana söyleyeyim. Karışıklığı kendin durduracaksın. Bunca sıkıntıyı kendin dinginleştireceksin. Hayatında güzel bir yükselmen var. İnsanları şaşırtacaksın. Aa, nasıl olur ya diyecekler. Desinler de. Dediğim gibi ikili ilişkilerde yükselmeler var. Üçüncü faktörler ikili ilişkilerde çok fazla etki gösteriyor. Yani karışan, işte güya kendince akıl veren, yönlendirmeye çalışan insanlar çok oluyor. Onları aradan çektiğinizde ikili ilişkilerde mutluluğa doğru yöneleceksiniz. Dikkatinizi sevdiklerinize verin. Anlık dikkatinizi başkalarına verdiğinizde yönünüzü şaşırıyorsunuz, hedefinizi şaşırıyorsunuz. Çok güzel bir kuşunuz var. Uzakta belki de çok böyle uzun zamandır beklediğiniz bir haber var. Size doğru geliyor. Bir başarınız var ya, mükafatınız var dedim ya, insanları şaşırtacağınız bir mükafat. Evet arkadaşlar, dinleyenler için kahve falım bu kadardı. Beni buraya kadar dinlediysen emeklerim için videomu beğenip YouTube kanalıma abone olmayı, zile basarak bildirimleri açmayı, bununla birlikte ufak da olsa yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden hepinize tek tek teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Instagram hesabım hecerer06. Danışmanlık için, randevu ve bilgi için ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi ki benimlesiniz. İyi ki benim ailemsiniz. Hoş kalın, hoşça kalın.